Efendim herkese merhabalar. Ee, Asya Balkan T V'nin klasik programlarından bir tanesi e, Kim Kazanır? E, işte Kim Kazanır programlarının ilkini ikinci haftadan itibaren başlatıyoruz. E, ve Süper Lig'de biliyorsunuz yeni sezon başladı. Galatasaray harici e, favori takımların puan kaybetmediği bir hafta oldu. Yaz sıcağının etkisiyle genellikle düşük tempoyla oynanan maçlar izledik. Sadece Kayseri Galatasaray ve Kasımpaşa Ankaragücü karşılaşmalarında e, nispeten daha tempolu maçlar e, gördük. E, haftanın en flash sonucunu deplasmanda Pendikspor'u beş bir yenen Hatayspor aldı. Gözler şimdiden ikinci hafta maçlarına çevrildi tabii ve bu arada Avrupa Kupalarındaki temsilcilerimizin de rövanş maçları var e, hafta içerisinde. E, biz bugünkü sohbetimizde e, ikinci hafta maçları üzerinde duracağız ve kendi düşüncelerimize göre maçlar hakkında ön tahminler yapacağız. Tabii henüz ikinci hafta ve futbol zaten her şekilde sürprizlere açık bir spor dalı. Ee, ve sezon başı yapılan tahminler, özellikle ilk haftalarda yapılan tahminler ve analizlerde hata payı da bir hayli yüksek oluyor. Biz de iddialı tahminler yapmaktan ziyade işte sizlerle sohbet etmek ve düşüncelerimizi paylaşmak için ekran karşısına geçtik. Lütfen sizler de maçlarla ilgili tahminlerinizi, kişisel düşüncelerinizi yazın yorumlar bölümüne ve biz de sizden, sizin görüşlerinizden de istifade edelim. Başlarken henüz kanalımıza abone olmayanlara da bir hatırlatmada bulunarak Cuma günü oynanacak açılış maçına maçını konuşmaya başlayalım. İstanbulspor Kayserispor karşılaşmasıyla ikinci hafta başlayacak. Ev sahibi takım geçen hafta Konya deplasmanında rakibine göre daha hazır bir görüntü verdi. Rakip kaleciyi geçebilse, Konyaspor'un kalecisini geçebilse üç puan da alabilirdi. Ancak Kayserispor'da e, hani küçümsenmemesi gereken bir takım olduğunu Galatasaray karşısındaki isabetli oyunuyla, başarılı oyunuyla gösterdi. Ee, Çağdaş Atan transfer tahtası kapalı olduğu halde son derece dar bir kadroyla çok önemli işler başarıyor. Ee, ama şu da görülüyor ki tabii özellikle forvet hattında kadroları çok dar ve zaafları var Kayserispor'un. Muhtemelen Kayserispor bu karşılaşmada yine rakibi rakibe topu bırakacak ve tuzak oyunuyla avlamak isteyecek. Bence bu Kayserispor oldukça zor gol yer ve benim ta- tahminime göre de yüzde elli ihtimalle bu maç berabere biter. Ben Kayserispor'a da yüzde otuz kazanma şansı veriyorum. Ee, ev sahibi İstanbulspor maçı kazanırsa sürpriz olur mu? Hayır, olmaz. Orada yüzde yirmi ihtimal veriyorum. Cuma günü e, aynı saatte başka bir karşılaşma daha var değerli izleyiciler. Antalyaspor'la Konyaspor karşılaşacak. İlk hafta Antalyaspor Trabzon e, karşısında, e, Konya'da İstanbul karşısında çok da hazır olmayan bir görüntü verdiler. Antalya'nın hücum silahlarının transfer döneminde kaybettiği yıldızlarla bir hayli zayıfladığını görüyoruz. E, temaslı oynayan bir orta sahaları da yok ancak savunmaları oldukça iyi. Konyaspor ise İstanbul maçında çok tempo yapamadı ve oyunun kontrolü elinde gibi idiyse de, öyle bir görüntü var idiyse de futbolcuların fiziken çok hazır olmadıklarını ben O kanaatteyim açıkçası. Antalya Spor ev sahibi olma avantajıyla yüzde otuz beş ihtimalle bu maçı alır ve aynı ihtimalle yüzde otuz beş ihtimalle beraberlik olur diyorum. Konuk ekipte oyunu soğutur ise deplasmanda e, rakibi avlayacak e, pozisyonları yakalayacaktır. yüzde otuz ihtimalle de Kayserispor kazanırsa kimse, e, Konyaspor kazanırsa kimse şaşırmasın. E, Değerli izleyiciler, Cumartesi saat on dokuz on beşte Rizespor Alanyaspor karşılaşmasını görüyoruz. Akdeniz ekibi geçen hafta Başakşehir önünde çok iyi bir e, başlangıç yaptı. Genellikle liglere iyi başlayan bir takım Alanyaspor. Rizespor ise Adana Demirspor deplasmanında yenilse de dirençli bir görüntü verdi. Alanya ekibi süratli bir takım ve kontratağa yatkın. E, Rizespor'un ise e, mutlaka bu karşılaşmada savunma güvenliğini ön plana alması lazım. E, takım savunmasını ihmal etmeden hücum etmesi gerekiyor. Bu karşılaşmada ben beraberlik ihtimalini yüksek görüyorum. yüzde elli ihtimalle bu maç berabere biter. Konuk Alanyaspor maçı yüzde otuz ihtimalle alır diyorum. Ev sahibi Rizespor'a da yüzde yirmi şans veriyorum. E, benim kişisel görüşlerim tabii, illa doğrudur diye bir şey yok. Sizler de lütfen fikirlerinizi yazın. Cumartesi yirmi bir kırk beşteki, kırk beşteki maçların ilkinde Hatayspor'la Kasımpaşa oynayacak. Her iki takım da ilk hafta bol gollü galibiyetler aldılar. Deprem sonrası ilk kez iç saha maçı oynayacak olan Hatayspor için duygusal anlamı yüksek bir karşılaşma olacak. Kasımpaşa'nın ne yaptığını bilen, Süper Lig'i iyi tanıyan ve üzerinden de yani üzerinde çok fazla camia baskısı olmayan bir takım olması Kasımpaşa'nın avantajları. Bol, bol gollü bir karşılaşma olursa şaşırmayacağım. Ben ev sahibi Hatayspor'a yüzde kırk ihtimal veriyorum. Beraberlik şansı yüzde kırk ve Kasımpaşa'ya da yüzde yirmi ihtimal veriyorum galibiyet için. Cumartesi günü aynı saatte bir derbi var. Galatasaray Trabzonspor derbisi. Sezonun ilk derbisi bu. Galatasaray hafta içinde Avrupa Kupalarında bir maç daha oynuyor ve e, tabii bu ancak e, rotasyon yapmak zorunda kalacaktır ama Avrupa maçında bu rotasyonu büyük ölçüde tamamlayacak olduğunu, e, tamamladığını ben düşünüyorum ve Trabzonspor karşılaşmasına mümkün olduğu kadar ideal on bir ile çıkacaktır. Bordo Mavililer açılış maçında Antalyaspor önünde çok kazanmasını bilseler de taraftarlarını oynadıkları oyunla çok da tatmin edemediler. Galatasaray ise Kayseri deplasmanında beklediğinden, yani beklenenden çok daha diri bir e, rakip buldu ve bir puanla ancak dönebildi evine. Sarı Kırmızılılar için önemli bir karşılaşma. Eğer işler yolunda gitmez ve Trabzon karşısında tökezlerler ise camiadan çatlak sesler de yükselebilir. Çünkü bir hayli transfer yatırımı yaptı yönetim ve çıta çok yükseldi. Okan Hoca bu maçı mutlaka kazanıp yönetime ve taraftara karşı, camiaya karşı güven tazelemek isteyecektir. Trabzonspor ise Antalya maç, Antalyaspor maçındaki gibi oynarsa ben açık söyleyeyim Galatasaray yener bu karşılaşmayı. Ancak derbilerin havasının farklı olacağını da belirtelim ve favorisi e, olmaz derbilerin. Yani yine de bir tahmin yapacağız tabii. Ben Galatasaray'a yüzde kırk ihtimal veriyorum. Beraberlik şansına da yüzde kırk diyorum. Trabzonspor her ne kadar kadro kalitesi yönünden, Rakibinin gerisinde bile olsa yüzde yirmi ihtimalle bu maçı alır. Çünkü bu karşılaşma bir derbi maçı ve e, tabii ki Trabzonspor'da derbilerin takımı. Pazar günü oynanacak maçlara dönecek olursak saat on dokuz on beşte iki İstanbul takımı Başakşehir ile Karagümrük oynayacak. Birisi Alanyaspor'a, diğeri Beşiktaş'a yenilerek başladı ve kaybettikleri puanları telafi etmek için uğraşacaklar. Başakşehir geçen seneki formundan ve kapasitesinden bir miktar uzaklaşmışa benziyor. Ben yüzde kırk beş ihtimalle beraberlik kokan bir karşılaşma hissediyorum. Başakşehir'e yüzde otuz, Kasımpaşa'da yüzde yirmi beş kazanma ihtimali veriyorum. Pazar günü yirmi bir kırk beşte Beşiktaş Pendikspor maçı var. Konuk ekip ilk hafta Hatay önünde bozguna uğradı ve lige hazır bir görüntü vermedi. Beşiktaş ise işte Neftçi ile bir Avrupa karşılaşması oynayacak ve biraz yorgun olabilir. Ancak maç temposu kazanmış olmaları avantaj. Şenol Güneş'in de öğrencileri bence bu karşılaşmada ağır favori. Ben Beşiktaş'a yüzde seksen beş ihtimalle Pendik önünde galibiyet şansı veriyorum. Beraberlik ihtimali yüzde on ve yüzde beş de olsa tabii futbol bu, Pendikspor kazanabilir. Ee, Pazar günü yirmi bir kırk beşteki bir diğer karşılaşmada iki Anadolu takımı Gaziantep F K ile Sivasspor kozlarını paylaşacak. İki ekip, e, ev sahibi ekip ilk karşılaşmada Fenerbahçe'ye mağlup oldu ama güçlü bir takım olduğunu da söylemek durumundayım. Bu yenilgi çok bir ölçü değil. Sivasspor ise ligin yeni ekibi Samsunspor'la evinde bir bir berabere kaldı ve vasat bir görüntü çizdi açıkçası. Denk güçler arasındaki bir karşılaşma olacak gibi görünüyor. Ev sahibi olması Antep ekibini bir adım öne çıkartıyor. Ben Antep'e yüzde kırk şans veriyorum. Beraberlik ihtimali yüzde otuz beş ve yüzde yirmi beş ihtimalle Sivas'ın da galibiyet şansı var. Pazartesi akşamı gerçekten güzel iki maç izleyeceğiz. Ee, Ankaragücü Adana Demirspor bu maçlardan birincisi. Ankara ekibi ilk hafta yenildi ama temposu da bir hayli yerindeydi. Birçok takıma göre daha hazır göründü. Adana Demirspor ise Rizespor'a, Rizespor'u biraz zorlanarak yendi. Hafta içi onların da Avrupa maçı var ve ben bu karşılaşmanın güzel ve bol gollü bir karşılaşma olacağını tahmin ediyorum. Beraberlik ihtimali var. Ankara'da yüzde kırk beş ihtimal bence berabere biter bu maç. Ankara Gücü'ne yüzde otuz, Adana Demirspor'a da yüzde yirmi beş kazanma şansı veriyorum. Birbirine yakın güçler arasında geçecek gibi geliyor bana. Pazartesi günü Samsun'da Samsunspor Fenerbahçe maçı var. Konuk ekip e, ligin Galatasaray e, ile beraber transfer şampiyonu. Çok değerli bir kadro kurdular. Ancak takımın uyum problemi e, ne kadar aşılabildi ben çok emin değilim. Hafta içi e, Avrupa Kupası maçının nasıl geçeceğini de e, geçeceğine bağlı olarak da Sarı Lacivertlerin bu maça e, moral e, kondisyon yönünden nasıl gelecekleri e, değişecek. Samsunspor uzun ara e, sonra döndüğü Süper Lig'e bir hayli coşkulu bir taraftar desteğiyle başladı. Sivas deplasmanında neredeyse konuk takım taraftarı kadar e, baskın bir taraftar grubu vardı. E, E, yani konuk takım olarak Samsunspor daha baskındı. E, neredeyse e, sayıca Sivaslılar daha kalabalık ama e, heyecan yönünden Samsunlular daha heyecanlıydı diye ben e, anlatmaya çalışıyorum. Samsun'da da yüzde yüz dolu tribünler önünde müthiş bir ambiyans bekliyor e, her iki takımı. E, ve Samsunspor e, Sivas önünde her ne kadar vasat bir görüntü çizse de e, takım e, ne kadar her ne kadar hazırlık maçı oynuyormuş gibi bir tempoda oynuyor olsa da oyuncuların birçok birçoğunun da yeni ve alışma evresinde olduğunu söylemek lazım. Bu maça çıkarken Samsunspor'un dezavantajları bunlar. Eldeki kadroda eski oyunculardan bazılarının takımdan ayrılma ihtimali hala devam ediyor. Dolayısıyla Samsunspor için kolay bir maç beklemiyor. Fenerbahçe karşılaşması zor olacak. Kağıt üzerinde Fenerbahçe'nin favori olduğu ve beraberliğin de sürpriz olmayacağı bir maç. yüzde kırk beş ihtimal veriyorum ben. Her ne kadar Samsunspor taraftarı olursam olayım, doğruları söylemek lazım. Fenerbahçe'nin kazanma ihtimaline ben yüzde kırk beş, beraberliğe de yüzde otuz beş şans veriyorum. Ev sahibi Samsunspor'un da yüzde yirmi ihtimali var. Ama bakın bu yüzde yirmi ihtimalleri çok küçümsemeyin. Kırmızı beyazlıların Samsunspor'a hep, Samsunspor'un Fenerbahçe'ye hep ters gel- gelen, tarih boyunca hep ters gelen bir yönünün olduğunu da bize futbol tarihi, Türk futbol tarihi söylüyor. Evet değerli izleyiciler, ikinci hafta maçlarıyla ilgili tahminlerimizi size hızlıca saydık. Lütfen sizler de ayrılmadan kendi tahminlerinizi yazınız ve e, tabii ki kanalımıza henüz abone olmayanlara da bir hatırlatma ve ricada bulunalım. Görüşmek üzere efendim.